Fitoterapist Doktor Hakan Özkul'u bir kez daha stüdyomuzda ağırlıyoruz. Efendim özlemiştik sizi. Hoş geldiniz hocam.
Evet, bizler sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun. Bizler de sizi özledik.
Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli çalışmalarınızı takip ediyorum ben. Konuyla da bir hayli ilgileniyorum. Bugün yine fitoterapi hakkındaki tüm merak edilenleri hocamız cevaplayacak. Öncelikle fitoterapi hiç bilmeyen birisine anlatmak istesek hocam. Fitoterapi nedir ve modern tıbbın dışındaki bir tedavi yöntemi midir gerçekten?
Fitoterapi modern tıbbın şu anda içinde var olan, yani modern tıbbın kabul ettiği, modern tıbbın parçası olan bir tedavi yöntemidir. Geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Nedir? Tıbbi bitkileri kullanarak hastalıkların önlenmesi ve tedavi edilmesidir. Bu tedavi yöntemi aslında bir yönüyle gelenekseldir. Ta geçmişe dayalı bir tedavi yöntemidir. Yani İbn Sina'nın, Hipokrat'ın tedavi yöntemidir.
Bu kadar. Hatta o zamanlar tekti değil mi tedavi?
Tabii. Ve onlar hastalıkları tedavi ederken yüzlerce bitkiyi tedavide kullandılar. Bunlarla ilgili kitaplar yazdılar. İbn Sina'nın bu konuda yazdığı kitap 300 yıl o zamanki batılı üniversitelerde, o zamanki tıp fakültelerinde diyelim ders kitabı olarak okutuldu. Bir yönüyle gelenekseldir ama modern çağımızda bitkilerin daha iyi analiz edilmesi, içindeki hastalıklara yönelik olarak faydalı maddelerin iyice tespit edilebilmiş olması, bunlarla ilgili araştırma ve gelişmelerin çok yaygın bir şekilde yapılabilmiş olması fitoterapiyi, yani tıbbi bitkileri daha doğrusu sadece ilaç üreten malzeme olmaktan çıkardı. Evet, yüzyıllarca, 100 yıldır, 200 yıldır belki tıbbi bitkileri biz ilaç üretmek için eczacılık sektöründe kullanıyoruz. Pek çok ilacın temelinde tıbbi bitkiler vardır.
Doğru. Bitki var.
Ama bahsettiğim bu gelişmeler sayesinde bitkilerin doğrudan kendilerine, daha doğrusu etkili kısımlarını, bazen bir bitki vardır, onun çiçeği etkilidir, tıbbi bir etkisi vardır. Bazen yaprağı etkilidir. Bazı bitkilerin kabukları, ağaçlarının kabukları etkilidir. Biz şimdi hangi bitkinin hangi kısmının etkili olduğunu ve bu etkinin hangi dozda olabildiğini bilimsel olarak bildiğimiz ve bunun standartize edebildiğimiz, bunun bilimsel araştırma ve gelişmeleri günümüzde ortada olduğu için Dünya Sağlık Örgütü de, Sağlık Bakanlığımız da fitoterapiyi bir tamamlayıcı, geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olarak ortaya koymuştur. Yani modern tıbbın da bir parçasıdır. Burada bir tedavi vardır. Tıbbi bitkilerle, şifalı bitkiler de diyebiliriz halk arasında, yapılan bir tedavi yöntemi vardır. Tedavi demek Doktor hasta ilişkisi demektir. Yani sadece doktorların yapabileceği neyle? Tıbbi bitkilerle veya işte o standarttaki tıbbi bitkilerle yapılan bir tedavi yöntemidir. Kanuni düzenlemeler de 2014 yılından itibaren Türkiye'de yapıldı. Avrupa'da daha eski. Yani Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de ve Amerika'da tıbbi bitkilerle ilgili olan bu fitoterapik tedavi süreci daha eskilere dayanıyor. Ama Sağlık Bakanlığı sağ olsun Cumhurbaşkanımızın burada öncülüğü olmuştur. Buradan da şükranlarımızı iletelim bu konuda. Fitoterapinin Türkiye'de geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi olmasının önünü açtı ve fitoterapiden insanlar faydalanmaya başladılar.
Hocam o kadar anlattınız ki tamam bunu anladık. Peki bu nasıl uygulanıyor? Hangi hastalarda faydalı oluyor?
Dediğim gibi bu bir tıbbi tedavi yöntemidir. Sadece doktorlar yapabilir. Bu bir.
O çok önemli, altı
Doktorlar yapıyor.
Evet.
çizilmesi gereken bir konu hocam.
Doktorun dışında bir kimse yapamaz.
Hani bizim zamanımızda babaanneleri, anneanneleri hastalanınca şunu yapın falan diyorlar diye.
Ne? Halk hekimleri diyelim onlara. Evet, doğru.
Vardır yani. Ama,
Ama işte 2014 yılından beri artık bu iş modern tıbbın bir parçası olarak Türkiye'de uygulanmaya başladı. Artık bunu sadece doktorlar yapar.
evet.
Tedavi standartları yeterli olan tıbbi bitkilerle yapar. Peki hangi doktor yapar? Sağlık Bakanlığı bunun önünü açtı. Bir eğitim programı düzenledi.
Bir uzmanı var mı hani doktor? Hani
Onu söyleyeceğim. Yani Sağlık Bakanlığı bir yıllık bir eğitimden geçirdi doktorları. Dedi ki siz fitoterapi uygulaması yapabilmeniz için bu eğitimi almanız lazım. Tıbbi bitkilerle ilgili ve tedavileriyle ilgili bu eğitimleri tamamlamış olması gerekir. Yani sadece doktor olmak yetmez. Buna da özellikle dikkat etsin herkes.
bir yıllık uzmanlığı gerekiyor ekstra.
Bu eğitimi de alıp sertifikayı başarıyla geçmiş olmak da gerekiyor. Ama bugün daha iyi imkanlar da var. Bugün pek çok üniversitede, üniversitenin sağlık bilimleri enstitülerinde fitoterapi ile ilgili yüksek lisans eğitimleri de var.
Oo, eskiden yoktu böyle bir şey değil mi hocam?
Tabii.
Yeni mi çıktı?
Evet, işte bu dediğim gibi 2014 sürecinden itibaren bu da kapıları açıldı. Biz de bir gittik yüksek lisans eğitimimizi tamamladık. Niye? Ne kadar çok bilginiz ne kadar derin olursa insanlara faydalı olabilme imkanınız da o kadar fazla olur.
Yeni bilgi geliyor değil mi? Bu kadar önemli çağın hastalığı artık gerçekten günümüzde çok fazla sayısının arttığı bir hastalık haline geldi. Doğal olarak da insanlar her türlü çareyi duydukları zaman ilgilerini çekiyor. Mutlaka ki izleyicilerimizin içerisinde aman kanser bir şey anlatıyor hocamız, kıymetli bir bilgi diyerek. Mesela kanser gibi ölümcül bir hastalığın da tedavisinde kullanıldığını biliyorum. Ne gibi faydaları var?
Kanser tabii çok önemli bir sağlık sorunu. Yani 250 bine yakın insan her sene Türkiye'de kanser oluyor. Dünyada milyonlarca insan, 100 bin üzerinde insanı biz kanserden kaybediyoruz. Ama demin soru eksik kaldı. Onu söyleyeyim, hemen kansere geçeyim.
Fitoterapi, tıbbi bitkilerle bu bahsettiğimiz tedavi yöntemi sadece kanser hastalığı için değil. Pek çok kronik hastalıkta, yani tansiyon, şeker problemi de dahil olmak üzere pek çok kronik hastalıkta, romatizmal hastalıklarda, nörolojik hastalıklarda, pediatrik hastalıklarda, ortopedik hastalıklarda, yani eklem romatizmasından tutun osteoartrit, yani eklem dejenerasyonu ile giden durumlarda, hatta psikiyatrik hastalıklarda, gözle ilgili hastalıklarda, gastrointestinal sistemle ilgili, yani her biri ayrı, yani ülserin ayrı bir tedavisi, işte hemoroidin ayrı bir tedavisi, enflamatuar bağırsak hastalığının ayrı bir tedavisi ve her birinde fitoterapik bitkilerle tedavi protokolleri var.
Evet.
Onlara fitoterapinin olağanüstü katkıları var. Kanser çok önemli bir sağlık sorunu. Evet, teşhisle ilgili bir sürü yöntemler gelişti. Artık eskisi gibi daha geç değil, daha erken vakalarda hastalıkları yakalıyoruz. Kanser tedavisinde erken dönemde hastalığı yakalamak çok çok önemli. Ama buna rağmen de işte bak bahsettik, 100 binin üzerinde insanı kaybediyoruz. Bir sürü tedavi yöntemleri var. Bunlar mutlaka yapılmalı ve takip edilmeli, ihmal edilmemeli. Hastalar şöyle düşünmesinler. Bir kötü kanser bir yerde var, aman ben hiç dokunmayayım, hiç tedavi almayayım. Buna ben dokunursam, buna dokunursam, bıçak değerse, dokunursam bu yayılır.
Çoğalmasın diyorlar. Öyle bir algı var.
Hayır. Özellikle kötü, kötü karakterdeki kanser bir zaman gelecek yayılacak. O yüzden özellikle erken vakalarda hani cerrahi şansını kaybetmemek için tedavileri aksatmaması lazım hastaların. Bunu bir kere söyleyelim. Tüm tedavi yöntemlerini aksatmayacağız.
Tabii ki.
Fitoterapiyi sadece kanser hastalığı için değil, hangi hastalık için uygulanıyorsa, uygulanacaksa diğer tedavileri de hastalar aksatmayacak. Şimdi tıbbi bitkilerden bahsediyoruz. Tıbbi bitkilerin kanserle olan ilişkileri pek çok araştırmaya konu olmuş bir konudur. Kanser vücutta kendimizin hücresi, bulaşıcı bir hastalık değil. Kanser bulaşıcı bir hastalık değil. Vücudumuzdaki bir hücrenin geni bozuluyor ve o hücre kontrolsüz bir şekilde çoğalmaya başlıyor. Sanıldığı gibi bu bozulmanın en önemli sebebi de aileden gelen genetik kalıtsal faktörler değil. Evet, bir gen bozuluyor ama kalıtsal faktörler kanser oluşumunun çok az bir kısmını, %10'luk bir kısmını ya oluşturuyor ya oluşturmuyor. Ama çevre faktörleri, beslenme faktörleri, yaşam faktörleri, stres de bu çevre faktörlerinden bir tanesidir.
Doğru. Stres. Değil mi? Dahil.
Spontan genlerde bir bozulma oluyor ve bakın olayın başlangıcı gende bir bozulma var ve bir hücre, bizim akciğer hücremiz, meme hücremiz, mide hücremiz, bizim kendi normal bir hücremiz bozulmadan, genetik bir bozulmadan geçiyor ve ne oluyor? Çoğalmaya başlıyor.
Hücre, kanser.
Olan bir hücre çoğalıyor.
Evet, kansere dönüşüm oluşuyor. Bakın normal hücre kansere dönüşüyor. Dönüşen hücre çoğalıyor. Çoğalan hücrenin o kitlesi büyüyor. Büyüdükten sonra oradan parçalar, yani kanser hücreleri kopuyor. Başka yerlere de gidiyor. Orada da kanserin odağı olarak yayılmaya devam ediyor. Yani akciğerdeki bir kanser hücresi oluşuyor, çoğalıyor, buradan sıçrıyor. Biz buna metastaz diyoruz. Damar veya lenf yoluyla beyne gidebiliyor, kemiklere gidiyor, karaciğere gidiyor.
Beyne.
Tıbbi bitkilerin bu konudaki etkileriyle ilgili pek çok araştırma bize şunu söylüyor. Tıbbi bitkilerin kanser hücreleri üzerine biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz fitoterapide. Ne yapıyor? Bir kere bu kanser oluşumuna engellemede etkisi var. Yani o gen bozulması dedik ya, kansere dönüşüm dedik ya, en başında.
En başına.
Yani bu genetik bozulmayı engelleyecek faktörleri düzenlemede, onlara etki etmede tıbbi bitkilerin faydasını görüyoruz. Kanser hücresinin çoğalmasını engellemede, kanser hücresinin ne dedik? Başka yerlere sıçraması, metastazını engellemede.
İşte metastasın önüne geçiyor bunu, değil mi?
Yani kanserin çok basamaklı bir mekanizmadır kanser, oluşumu, yayılması ve gelişmesi. Neredeyse bütün bu basamaklarda olumlu etkilerini biliyoruz tıbbi bitkilerin.
Ya şimdi evreleri var ya hocam bunun.
Evet.
Şimdi belli bir evreden sonra ameliyat yapılamıyor ve hastalar bu anlamda gerçekten çaresizce aslında, ki buna çok karşıyım, moraller yerlerde ölümü bekler bir hale giriyor.
Hı hı.
Ama bence hala bir şey yapılabilir mi? Bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum.
Çok şey yapılabilir. Şunu söylemek istiyorum. Tabii ki erken vakada yakalamak tedavi için çok büyük bir şanstır ama evre 4 ise bile yapılacak çok şey vardır. Evre 4 kanser, yani yayılmış kanser bile tedavi edilmez değil.
Değil.
Bir kere bunu inanacağız, bunu bileceğiz. Faydaları ne fitoterapinin? Ne gibi tıbbi bitkilerle biz fayda elde ediyoruz? Bağışıklığı güçlendirmek. Bizim kanserle savaştaki en büyük silahlarımızdan bir tanesi. Bağışıklık sistemi kanserle savaşan bir sistemdir. Bu sistem ne kadar güçlü olursa
Hiçbir hastalığa yakalanmayız ki hocam o zaman zaten mantık olarak.
hem hastalığa yakalanmadığımız gibi kanser olmamada da bağışıklık sisteminin güçlü olması önemlidir.
Değil mi?
Kanser oluştuktan sonra bağışıklık sistemini ne kadar güçlendirebilirsek, kanser hücresini daha iyi tanımaya faydalı. Yani bu hücreler var. Bu hücreler daha etkin hale gelirse kanserle savaş daha kolaylaşır. Vücudun bazı hücreleri vardır. Hatta bazı bağışıklık baskılayıcı hücreler vardır. Bunlar da kanser hücrelerine yardım ederler. Kanserin büyümesine hizmet ederler. Vücudun bazı hücreleri vardır. Maalesef kanser bunları kullanır.
Doğru.
Bağışıklık sisteminin baskılanmasına sebep olur.
Ve vücut adeta kendi kendine ölümünü hazırlar. İşte bu mekanizmayı kırmak, bağışıklığın baskılanma mekanizmasını kırmak, aktive olmasını sağlamakta ve dolayısıyla kanser başarısında daha iyi netice almakta, bağışıklığı desteklemekte fitoterapi çok önemli. Başka, dediğim gibi kanserin oluşması, gelişmesi, yayılması her aşamasında çok olumlu büyük katkılar var. Bir diğer önemli konu, ben her programda bunu zikretmek istiyorum, söylemek istiyorum. Nedir? Kanser kök hücreleri üzerine olan etki. Nedir kanser kök hücreleri? Dedik ya, bir kanser oluşuyor, çoğalıyor, bir kitle oluşuyor vesaire. Ama bu kanser hücreleri içerisinde bazı kanser hücreleri var. Kanserin kökü, kanser hücresi oluşturan hücreler. Metastazdan da kanserin yeniden oluşmasından, yani nüks dediğimiz şeyden bu hücreler sorumlu.
Hı hı.
Fitoterapiyi biz bu kanserin kökü olan hücrelere etkileri içinde kullanıyoruz.
Evet, çok kıymetli anlattıklarınız. Ben canı gönülden dinledim, aldım. İnşallah herkese faydalı bilgiler olmuştur.
Ama son mesajımız olsun, bu konuda umut verelim.
Lütfen buyurun hocam.
Kesinlikle evre 4 bile olsa kanser tedavi edilmez değil.
Bilmez diye bir şey.
Sakın umutsuzluğa kapılmasın kimse. Evet.
Kesinlikle en önemli şey bu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca yayın sonrası da soracaklarım var. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hay hay.
Çok çok teşekkür ederiz hocam. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.